Merhaba arkadaşlar, Bayraklı Eğitim kanalına hoş geldiniz. Aşık Edebiyatı'ndan dün devam ediyorduk. Bugün Aşık Edebiyatı konusunu inşallah bitiririz. Şimdi Aşık Edebiyatı'nın genel özelliklerinden bahsetmiştik arkadaşlar. Aşık Edebiyatı'nın özellikleri göz kafiyesi yerine kulak kafiyesi anlayışı olması, şairin son dörtlüğünde mahlasını kullanması, nazım biriminin dörtlük olması, hece ölçüsü kullanılması, yedili, sekizli, on birli kalıplarına ağırlık vermesi, konu olarak aşk, tabiat, gurbet, ayrılık, ölüm gibi konuları işlemesi genel özellikleriydi. Ee, yine divan edebiyatındaki gibi mazmunlar burada da vardı. Şöyle bir farkı anlatmak istiyorum şu an size. Şimdi divan edebiyatına baktığımızda divan edebiyatını henüz işlemedik fakat divan edebiyatı son derece soyut, son derece kapalı bir edebiyat. Halk edebiyatında ise şair gördüğünü, yaşadığını anlatıyor. Bu nedenle aşık edebiyatına somut bir edebiyat diyebiliriz. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Divan edebiyatında bir sevgili tipi var ama bu, bu sevgili asla değişmez. Özellikleri hep aynıdır. Platonik bir sevgilidir. Fakat aşık edebiyatında çizilen gerçek sevgili gerçektir. Adı üzerinde zaten gerçek sevgili dedim. Son derece gerçek bir karakterdir. Adı Elif'tir, Ayşe'dir, Hatice'dir vesairedir. Gerçekten somut olan bir sevgiliyi anlatır. Fakat dediğim gibi divan edebiyatı soyut bir edebiyat olduğundan böyle platonik bir sevgilidir. Ona ulaşılmaz, o hiçbir zaman yoktur. Gerçek olup olmadığını hiçbir zaman bilemeyiz. Bilmiyoruz divan edebiyatındaki sevgiliyi. Fakat dediğim gibi aşık edebiyatında ise son derece varlığını sürdüren, yaşayan, tarlada gördüğü, pazarda gördüğü bir sevgiliyi anlatır. Divan edebiyatında sevgili perdelerin arkasında olup olmadığı konusuna dair herhangi bir fikrimiz yok. Başka bir özellik olarak şiirler konulara göre koçaklama, güzelleme, taşlama, ağıt gibi isimler alıyor. Aşık edebiyatı hayali olaylardan çok gerçekçiliğin ön plana çıktığı bir edebiyattır. Yine divan edebiyatı ile mukayese edecek olursak divan edebiyatı dediğim gibi arkadaşlar soyut, platonik bir aşkı, sevgiyi, soyut kavramları anlatırken halk edebiyatı son derece gerçeği anlatır, gerçekliği anlatır. Şimdi aşık edebiyatı nazım şekillerine bakalım. Bunlar birazcık böyle karışık, bilmemiz gereken şeyler. İlki koşma. Koşma en sevilen ve en yaygın olarak kullanılan şiir biçimi. Bu koşmayı şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. İslamiyet öncesi koşuğun devamını koşma olarak düşünebiliriz. Genellikle lirik konularda söylenir. Aşk konusunda söylenir. Dörder mısralık bölümlerden oluşur fakat üçlük, beşlik, altılık gibi çeşit çeşit koşmalar da var. Genellikle on birli hece ölçüsüyle hecenin altı artı beş ya da dört artı dört artı üç kalıplarıyla da söylenir. Yine yedili sekizli hece ölçüsüyle yazılan koşmalar da var. Dediğim gibi koşuk nazım şeklinin devamı biçiminde Değişik kafiye örgüleri var. Bu hepsinde farklı olabilir. A, B, A, B, C, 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 B. Düz kafiye kullanır, çapraz kafiye kullanır, sarmal kafiye kullanır. Fark etmiyor. Son dörtlükte yine şairin adı ya da mahlası geçer. Divan edebiyatındaki gazel ve şarkıya benziyor arkadaşlar. Divan edebiyatındaki gazel ya da şarkının halk edebiyatındaki, aşık edebiyatındaki karşılığını koşma olarak düşünebilirsiniz. En tanındık koşma şairi dediğinde aklımıza kim gelecek peki? Karacaoğlan gelecek. Yine Bayburtlu Zihni, Aşık Ömer ve Erzurumlu Emrah da e, önemli koşma şairleri ama Karacaoğlan eşittir koşma. Koşma türüyle özdeşleşmiş bir kişidir. Yani halk e, aşık edebiyatı koşma direkt aklımıza Karacaoğlan'ın dizeleri gelir. Yine bu koşmalar da saz eşliğinde söyleniyor ve ezginin niteliğine göre işte Acem koşması, Ankara koşması, Kesik Kerem koşması gibi, topal koşma gibi türlere ayrılıyor. Yine aşk doğa konularının yanı sıra ayrılık, özlem, yalnızlık, gurbet, sıla, ölüm gibi temaları işler. Unutmayalım arkadaşlar, koşmalar genellikle on birli hece ölçüsüyle yapılır. Bu bilgi ileride işimize yarayacak. Konularına göre koşmaları da dörde ayırıyorum. Bu bazen karışıyor. Güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt, bunlar koşma türleri, koşma çeşitleridir arkadaşlar. Koşmanın alt başlıklarıdır. Unutmayın, güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt. Bunların tamamındaki ortak özellik on birli hece ölçüsüyle söylenmiş olması ve konularına göre farklı farklı isimler alması. Güzelleme ilki, güzelleme adı üzerinden de, adından da belli. Bir insanın güzelliğini, aşkın güzelliğini, bir hayvanın, bir tabiatın güzelliğinin ayrıntılı anlatıldığı koşmalara güzelleme deniyor. Yine Karacaoğlan güzellemeleri de çok meşhur. Koçaklama ne? Ee, koçaklama kahramanlıkla özdeşleşen bir tür. Yiğitçe bir anlatımla söylenen kahramanlık ve savaş konulu koşmalardır. Yine Köroğlu ve Dadaloğlu deyince burada aklımıza koçaklama gelecek. Koçaklama türünün öncüleri Köroğlu ve Dadaloğlu. Taşlama ne? Taşlama arkadaşlar hiciv. Taşlama aslına bakarsanız laf söyleme. Toplumun ve insanların eksik yönlerinin ele alınarak bunların eleştirildiği koşmalardır. Divan edebiyatındaki karşılığı ne? Hiciv. Yani hükümetten memnun değiller, padişahtan memnun değiller, vezirden memnun değiller, sadrazamdan memnun değiller vesaire. Ne yapıyorlar aşık edebiyatı şairleri? Direkt bir taşlama yazıyorlar, laf söylüyorlar. Divan edebiyatı şairleri ne yapıyorlar? Onlar da hiciv yazıyorlar. Batı edebiyatında da bunun karşılığı ne? Satir. Satirik şiir diyoruz ya. Satirik toplumsal eleştiri demek. Satirden geliyor. Çağdaş edebiyatta ise yergi. Laf söyleme olarak düşünebilirsiniz. Ee, bu türün en ünlü ozanı da Seyrani bizim edebiyatımızda. Ağıt ne arkadaşlar? Ağıt zaten adı üzerinde belli. Ağıtı ayrıca bir şeye söylemeye gerek yok.
Genellikle ölüm, yani en temel konu ölümdür ve doğal afetler üzerine söylenen, özel bir ezgiyle söylenen şiirlerdir. Ölüm konulu şiirler diyebiliriz kısaca. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda ağıtın karşılığı sagudur. Divan Edebiyatı'nda da nedir? Mersiyedir. Yani Alper Tunga Sagusunu hatırlayın, İslamiyet öncesi dönemde gördük. Alper Tunga öldükten sonra yazılan en kıymetli eser. Divan Edebiyatı'nda da bir padişah öldüğünde, bir şehzade öldüğünde hemen bir mersiye yazılır. Mersiye yazma geleneği vardır. Mersiyede bunu da zaten uzun uzun işleriz. Semai var bir de arkadaşlar koşmadan sonra. Koşmaya benziyor aslına bakarsanız. Fakat semainin en böyle koşmadan ayrılan özelliği ne? Semai, S arkadaşlar. Sekizli hece ölçüsüyle söylenir. Bunu unutmayalım, semai ya. S S diye kodlayabilirsiniz. Semainin hece ölçüsü sayısı sekizdir. Koşmayla ayırt etmenin en önemli olayı bu çünkü konuları aynı. Yine bir böyle aşk şiiri görürsünüz. Bu koşma mı semai mi? Ayırt edemezsiniz. Şöyle ayırt edeceğim. Koşmanın hece ölçüsünü sayacağım. Orada on bir çıkacak. Semai'yi sayacağım. Orada sekiz çıkacak. Yine koşma gibi üç altı dörtlükten oluşuyor semai. Uyak düzeni koşmaya benzer. Semainin de aslına bakarsanız güzelleme, koçaklama, taşlama gibi türleri var. Koşmadan dediğim gibi tekrar söylüyorum, ayrılmasının sebebi sekizli hece ölçüsü ve kendine özgü bir e, ezgisi olması. Karacaoğlan'ın semaileri aynı şekilde ünlüdür. Koşma ve semai de Karacaoğlan başı çekiyor. Şimdi size bir tane bunun türkü versiyonunu mutlaka dinlediniz. İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye, deli gönül aptal olmuş gezer elif elif diye. İşte elif kaşlarını çatar, gamzesi bağrıma batar, ak elleri kalem tutar, yazar elif elif diye giden dizeler. Bunun hece ölçüsünü sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hece ölçüsünü saydık. Oradan burada, o zaman burada neden bahsedebiliriz? sekizli hece ölçüsüyle yazıldığı için bunun bir semai olduğunu söyleyebiliriz. Peki şunu sorabilirsiniz. Bunun bir hani bu halk şiiri olduğunu nasıl anlayabilirim? Aslında çok kolay arkadaşlar. Baktığınız zaman konulara, temalara, İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye, deli gönül aptal olmuş gezer elif elif diye, Elif'in uğruna kıştı, yavru balaban bakıştı, yayla çiçeği kokuştu, koşar elif elif diye. Bir kere baktığınızda aslında yani bunun nasıl bir aşık edebiyatı özellikleri gösterdiğini söyleyelim. Hece ölçüsü var, çok basit bir dille yazılmış. Sade bir Türkçe kullanıyor. Farkındaysanız buradaki Türkçe son derece yabancı etkilerden uzak, böyle tamamen bir halk dili kullanıyor, basit. Elif'ten bahsediyor, somut bir kişilikten bahsediyor. Elif'e yazdığı bir şiir var yani. O yüzden yine aşık edebiyatındadır bu. Bunun dışında bir bakalım.
Yani baktığınızda redifleri görüyorsunuz. Nakışlı, bakışlı derken hatta bakalım nakış, bakış, lığlar, yani böyle uyaklar aslına bakarsanız çok basit. Şuna tekrar bir bakalım. Nakışlı, bakışlı derken nakış, bakış, lığlara redif deriz. Şuradaki akışlara da zengin uyak diyebiliriz. Zengin uyak, yarım uyak, tam uyak hepsi kullanılır. Ya da şuna bakın, çatar, batar, tutar, çatmak, batmak, tutmak. Şurada bir e, tam uyaktan bahsedebiliriz. Yine ağırları redif olduğunu söyleyebiliriz. Son derece böyle basit bir dille yazılmış. sekizde hece ölçüsüyle yazılmış. Oldukça sade, oldukça anlaşılır bir metin, bir semai örneği arkadaşlar. Daha sonraki türümüz hangisi? Varsağı. Neden varsağı diyorlar? Varsak, tür, varsak boyu ozanlarınca söylenen şiir. Varsak Türklerinin söylediği şiir. Şimdi bunun en önemli, en ayırt edici özelliği şu. Bu da koçaklamayla karışır bazen arkadaşlar. Bu da çünkü kahramanlık şiiridir. Ve dörtlüklerin içerisinde bre, hey, behey gibi ünlemler vardır. Genellikle bu bre, hey, behey gibi ünlemler görüyorsanız çat diye bunun varsağı olduğunu söyleyebilirsiniz. Genellikle bu da arkadaşlarım sekizli hece ölçüsüyle yazılır. Hmm. Yine aslına bakarsanız genellikle kahramanlık şi- şiiridir ama e, koşma ve semaide işlenen konular da vardır. Ama böyle hani hayattan ve talihten şikayet üzerinde sık sık durulur. Yine Karacaoğlan'ın da varsağıları meşhur. Şimdi bir tane örnek aldım ben. Bre ağalar, bre beyler, ölmeden bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak dolmadan bir dem sürelim. Bre, bre ifadelerini kullanıyor. Baktığınızda aslında bu çok böyle bir aşk şiiri değil. Bana felek derler felek, ne aman bilir ne dilek, ahir ömrümüzü helak etmeden bir dem sürelim. Karacaoğlan der canan, güzelim sözüme inan, bu ayrılık bize hemen ermeden bir dem sürelim derken breler, işte heyler vesaire gördüğümüzde direkt bunun varsağı olduğunu söyleyebiliriz. En temel, en e, bilindik özelliği budur arkadaşlar. Daha sonra ağıt. Ağıt zaten biliyorsunuz ölen kişilerin ardından duyulan acıyı, üzüntüyü dile getirmek için söylenen şiirler. Koşma biçiminde de söylenir, türkü biçiminde de söylenir. Çok fazla ağıt örneği var bizim kültürümüzde. Divan edebiyatında Mersiye, İslamiyet öncesi saga olduğunu söylemiştik. Ağıtlar aşık edebiyatının ürünleri arasında da sayılabilir arkadaşlar. Tıpkı bir ninni gibi, türkü gibi anonim halk edebiyatının ürünleri arasında da sayılabilir. Şimdi bir tane de ağıt örneği var. Can evimden vurdu felek neyleyim, ben ağlarım çelik teller inler. Ben almadım toprak aldı koynuma, yarim diyen bülbül diller inler. Ben almadım toprak aldı koynuma. Kara olur bu diyarın yoncası, görülmemiş bu dünyada buncası, açılmadan kopup düştü goncası, bahar ağlar açan güller iniler derken baktığınız zaman böyle bir ölüm üzerine yazılan bir acıyı, üzüntüyü, kederi dile getirdiği için bu şiir doğrudan bir ağıt örneğidir arkadaşlarım. Şimdi son olarak bir de destandan bahsedeceğim. Ee, destan deyince aslına bakarsanız bunu böyle İslam, yani bir epope olan destan var.
Böyle sözlü bir kaynak olan fakat aşıklar arasında da oldukça rağbet gören bir nazım şekli destan. Şöyle düşünebilirsiniz. Alper Tunga destanı, şu destanı, Yaratılış destanı, Türeyiş destanıyla bu aşık edebiyatındaki destan birazcık daha farklı. Bu aşık edebiyatındaki destan ne? Aktarılması uzun süren olayları ya da durumları aktarmak için kullanılan aşıklar arasında oldukça fazla rağbet gören bir nazım şekli. Ve destan tıpkı diğer destanlar gibi uzun olur arkadaşlar. Dörtlük sayısı yüzü geçer. Yine on bir ile ya da sekizli hece ölçüsüyle söylenir. Ee, yine son dörtlüğünde şair mahlasını kullanır. Bir şu destanları da baktığımızda yani aslında bir konu sınırlaması yok. Her türlü konu girebilir bunun sınırlamasına ama genellikle hani uzun bir hikayeyi ve bir kahramanlık hikayesini anlatır, anlatır. Tıpkı normal bu epope dediğimiz destan türünde olduğu gibi. Bir tane örnek aldım ben buraya. Bosnalı der Behey devletli vezir, Nemse kralının kastı bizedir. Duydu Bosna askerinin geldiğin, şüphesiz olmasın fırsat gözettir. Burada devam ediyor. Ali Paşa der ki çıkalım düze, Hak Teala imdat eyleye bize. Düşmanla gelelim biz de yüz yüze, imdadı hak ile nusret bizimdir derken burada Bostan destanından alınmış bir parça var. Şimdi bu e, aşık edebiyatı şairlerine biraz ufaktan başlayalım arkadaşlar. Aşık edebiyatı şairlerinde kimi göreceğiz? İlki Köroğlu. Bu Köroğlu'nu zaten bol miktarda duymuşsunuzdur. Neden Köroğlu diyorlar? Çünkü babası kör edilmiş. O yüzden o da Köroğlu. Ve kavganın, özgürlüğün sembolü halk şairleri arasında. Osmanlı ordusuyla İran savaşlarına katılıyor üçüncü Murat döneminde. Bolu Bey'inden de babasını kör ettiği için intikamını almak için dağlara çıkmış, yiğitlikle, yiğitlikseverliğiyle destanlaşmış bir karakter. Adı, asıl adı zaten Köroğlu değil arkadaşlar. Bu mahlası olarak düşünebilirsiniz. Asıl adı Ruşen Ali. Ee, ama işte Köroğlu adıyla bilinir. Dediğim gibi çünkü babası kör olduğu için onun intikamını almak üzere bir hayat sürüyor. Ee, aşk, doğa sevgisi, yiğitlik, dostluk konularını işlemiştir. Ee, din ve tasavvuf yok arkadaşlar. Genellikle Köroğlu'nda böyle hep böyle yiğitlik, kahramanlık konusu ve bir noktada da böyle bazı şiirlerinde de aşk konusu işlenmiş. Bir diğer şair yine aynı yüzyılda Kayıkçı Kulu Mustafa, Yeniçeri şairlerdendir. Şöyle arkadaşlar, neden bu Yeniçeri şairler var? Çünkü Yeniçeri Ocağı'nda da aslına bakarsanız Bektaşilik kültürü var. Hani onlar çok ciddi bir eğitimden geçiyor. O yüzden Yeniçeri Ocağı'nda da şey oluyor, böyle ciddi bir şekilde böyle şair yetişiyor, şairler yetişebiliyor, önemli kişiler yetişebiliyor. Bu Yeniçeri olduğu için Bağdat kuşatmasında ölen Genç Osman adında bir yiğit üzerine söylediği destan ile ünlüdür. Hatta Barış Manço'nun bir şarkısı var. Genç Osman dediğim bir küçük uşak, beline bağlamış ibrişim kuşak, Allah Allah deyip gider Genç Osman. O Genç Osman, bu Genç Osman arkadaşlar. Ee, Onun üzerine söylediği destan ile çok ünlü, ünlenmiş ve baktığımızda hani bu Yeniçeri bir şair olduğu için yazdığı şiirler ne oluyor arkadaşlarım? Tarihi belge niteliği taşıyor. Şiirleri de Yeniçeriler arasında son derece meşhur oluyor. Şiirleri Yeniçeriler arasında son derece ünleniyor. Ve daha sonra Karacaoğlan. Karacaoğlan çok önemli bir şair. Zaten koşma derken, semai derken hep Karacaoğlan'dan bahsettik. Türkmen aşiretleri arasında yaşıyor. Güney Anadolu'da Toroslu Türkmen aşiretleri arasında yaşıyor. Ve ama sadece hani belli bir bölge değil, Anadolu'nun bütün yörelerini dolaşmış bir aşk şairi. Genellikle en büyük şey şiirlerindeki tema nedir? Aşktır. Aşk dışında tabiat, gurbet, sıla özlemi, ölüm de şiirlerinde yer alan belli başlı konulardır arkadaşlar. Şiirlerinde hayalden çok gerçeğe rastlanıyor. Koşma, semai, varsa destan türlerinde eserleri var. Yine baktığımızda şiirleri mahalli kelimeler ve deyimler yönünden çok zengin, açık, anlaşılır, içli ve özlü bir söyleyişi var. Bir başka şaire geçtiğimizde Aşık Ömer'den bahsedelim. Bu arada arkadaşlar bu şairler çok çok fazla. Farklı kaynaklarda baktığınızda her yüzyılda pek çok şair görebilirsiniz. Biz bir noktada önemli olanları almaya çalıştık biz. Ee, dediğim gibi hani ama farklı kaynaklarda ya da bu konuyu derinlemesine araştıracaksanız aslına bakarsanız hem divan edebiyatında hem halk edebiyatında pek çok şair, pek çok mutasavvıf vesaire görebilirsiniz. Genellikle sınavda çıkabilen, sınavda çıkma ihtimali yüksek şairleri ben vermeye çalıştım. Aşık Ömer önemli şairlerden bir tanesi. Medrese eğitimi almış. Bazı dediğim gibi aşıklar medrese eğitimi alırlar. Dolayısıyla bir medrese eğitimi aldığı için heceden kopmuştur. Aruz'la da yazdığı şiirler var ve adli mahlasıyla yazdığı şiirler var. Çok seyahat etmiştir ve gittiği yerlerden koşma ve güzellemelerinden söz etmiştir. Karacaoğlan'dan da bahsederken arkadaşlar çok fazla seyahat ettiğini, çok fazla gezdiğini söyledik. Çok fazla gezmesinin sebebinden bir tanesi aşıkların kişisel bir özelliği. Aşıkların zaten çok fazla geziyor oluşu. E, heceyle yazdığı destan ve koşmalarında halk dilini kullansa da divan şiirinden gelen kalıplaşmış sözlere de yer veriyor. Bu önemli özellikleri bunlar. Bir sonraki ders arkadaşlar buna devam edeceğiz. Görüşmek üzere.